Kime benziyor bu be? Ayol bu İpek'e ne kadar çok benziyor. Aa, aa. Allah kahretsin. Şimdi anladım bu kızı neden koruduklarını. Bunların bir akrabasına çok benziyor bu kız. Ayol ikiz olsa aynı olur vallahi. Tabii sen de buna güveniyorsun değil mi? Pis sinsi. E sen benim kızımın eline su dökemezsin be. Sevimsiz. Demek ki korumaları bundanmış demek ki. Vay be.
Emine! Emine!
Buyurun Handan Hanım.
Gitti mi o Ayşe?
Gitti.
Paraları da verdin. Gitti onca para. Boşa gitti hepsi.
Boşa mı gitti?
Evet. O lanet kadın beni faka bastırdı. Keşke vermeseydin.
Siz ver dediniz. Hem de kadın almak istemiyordu. Zorla verdim ben parayı.
Ay sus bana bilmişlik yapma Emine ne olur. Biraz akıllı olsaydın o parayı kendine tutardın.
Aman Handan Hanım Allah korusun ben nasıl yaparım öyle şey? Hayrına verdiğiniz parayı nasıl alırım? O günahın altına kalkmam.
Ay yeter Emine.
Ee, isterseniz arayayım parayı geri getirsin.
Emine içim şişti. Git işini yap, bir şey yap, kahve getir bana.
Yine bir şeyler çeviriyor.
Ya ne duruyorsun hala? Ah aptal kafam ah. Adam bulamadım dedi. Ben hala kös kös Selda'nın evinde oturdum. Erken çıksaydım yakalardım. Ama yok. Kadın kurnazlık peşinde. Ben sana gösteririm Ayşe. Aşağılık şıllık.
Belli ki bunun derdi kadına yardım etmek değilmiş. Hmm. Yine benliğin peşindesin Handan.
Aa, kapı açık. Hazım mı geldi?
Aman Allah'ım. Hazım silahı almaya geldi herhalde. Yo, silah burada. Peki Hazım geldiyse niye silahı almadı? Tabii ya.
Ee, Handan Hanım, akşam yemeği için özel bir şey ister misiniz yoksa e, benim hazırladığım bir şeylerden mi olsun istersiniz?
Yok bak işte kafana göre bir şeyler yap. Ben odama çıkıp dinleneceğim.
Kafana göre bir şeyler yap.
Oh. Şükürler olsun. Emine'ye bak. Ben de onu insan zannettim. Meğer Handan'la işbirliği yapıyormuş.
Ya. Efendim Ayşe abla?
Emine, sen bana tuzak mı kurdun?
Aa, ne tuzağı, ne diyorsun Ayşe abla?
Bırak. Beni oraya mahsus çağırdın değil mi?
Aa, vallahi söylediklerine hiçbir şey anlamadım. Ben sadece sana yardım etmek istemiştim.
Handan'ın adamları evime rahat rahat girsin diye değil mi? Her yeri dağıtmışlar. Hiç utanmadın ve yüzüme baka baka yalan söyledin.
Ay kim girmiş evine, neden girmiş? Bir dakika doğru düzgün anlatır mısın?
Hadi daha fazla yalan söyleme. Kapat şu telefonu. Handan'a bak sen. İpek'in resmini o kadar görmek istedikten sonra ortalık yerde mi bırakacağımı zannediyor.
Aa, resmen kadının evine birilerini göndermek için beni kullanmış. Ay ne arıyorlardı acaba?
Afiyet olsun.
Sağ ol Meryem teyze.
E kızım hazır yemek varken niye sandviç yiyorsun?
Hiçbiriniz yemek yemek istemediniz. Ben de tek başıma masa kurmayayım dedim.
Neyse. Akşama düzgün bir masa hazırlar beraber yeriz. Aman İpek, kimse fark etmezse Nesrin'in dışarıda olduğunu söyleme. Sultan Hanım öfkeden çıldırır.
Merak etme, söylemem.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Sen de ister misin? Sandviçe dayanamadığını biliyorum.
Yani zahmet olmazsa ben de bir tane yerim Meryem teyzeciğim.
Hemen yaparım. Yeter ki sen iste, bekle getiriyorum.
Haber var mı? Yani kazayla ilgili.
Yok, bir şey yok. Arabanın dönmesini bekliyoruz hala.
Kız arkadaşın nasıl?
Bilmem. İyidir herhalde.
Arayıp sormadın mı?
Ya, sormadım. Ya çünkü şimdi bir arasam alnındaki yara izi için bir ton şey söyler.
Alnındaki yara izi için mi? Hayatta kaldığına şükretsin.
E, güzellik bazı insanlar için en önemli şeydir İpekciğim.
Çok zeki arkadaşlarım varmış.
Neden şaşırdın ki? Zaten dünya güzellik üzerine kurulu.
Yani ben güzelliğimle değil de zekamla ve emeğimle bir yerlere gelmek isterim.
O zaman senin için hayat kolay geçecek gibi. Çünkü hem güzel hem de çalışkan insanlar için bütün kapılar açılıyor.
Tezinde yanıldın. Hayat bana en başından zor başladı. Bundan sonra da düzeleceğini hiç sanmıyorum.
Ya dur bakalım, bu kadar umutsuz olma. Hem babaannem ne der? Gün doğmadan neler doğar.
Haklısın.
Yok, ben haklı değilim. Büyüklerimiz haklı.
Ben artık kalkayım. Çok oyalandım.
İzin günün ne zaman İpek?
Yarın.
Peki bir şeyler içer miyiz? Ya, tamam, hiç sormadım farz et.
Liseden bir arkadaşımla buluşacaktım.
Bakıyorum evin oğluyla pek bir samimisin.
Sadece konuşuyorduk.
Anam maşallah siz her bir köşede konuşuyorsunuz.
Ne demek istiyorsun sen?
Sen benim ne demek istediğimi çok iyi anladın. Neye güveniyorsan o kadar rahat bir at koşturuyorsun bu evin içinde.
Neye güvendiğimi söyle de ben de öğreneyim Fatma Hanım.
Yaşın küçük olabilir ama az değilsin sen ha. Üvey babanı bahane edip bu eve geldin. O yetmediği gibi bir de kalktın şimdi evin varisini ayarlamaya çalışıyorsun.
Ne oluyor?
Hiç. Fatma teyzenin canı bir şeye sıkılmış, hıncını benden almaya çalışıyor.
Ay Allah aşkına Fatma. Kızın yaşındaki çocukla mı muhatap oluyorsun?
Mecburen kızından fazla çalışıyorum diye beni sinsilikle suçlayamazsın. Eğer kızının da işe ihtiyacı olsaydı o da çalışırdı.
Allah Allah! Biz keyfimizden hizmetçilik yapmıyoruz burada kızım. Bizim de paraya ihtiyacımız var.
Eğer sizin ihtiyacınız olsaydı kızın şu anda işinin başında olurdu. Ama ev sahipleri bile onu çalışmaya ikna edemediğine göre belli ki arkanız sağlam.
Allah Allah! Görüyor musun şunu? Nasıl bilmiş laflar ediyor?
Senin İpek'le derdin nedir anlamadım Fatma.
Ne derdim olacak benim Meryem Hanım? Siz hepiniz benim kızıma yükleniyorsunuz. Bunu görmüyorsunuz ama hiçbiriniz.
Ay, vallahi hep aynı konular, aynı konular. Bıktım, usandım artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.